Sevgili dostlarım, Gökçeada'ya geldim. Gökçeada Türkiye'nin en büyük adası. Su sorunu olmayan tek adası. Ama uzatmayacağım. Ümit Şahinler bana kaç gündür abi Gökçeada kuzusunu yemeden kuzunun tadına varamazsın deyince hiç inanmamıştım. Ama akşam saat on. Geldim. Bu da şahitlerim de var. Daha ilk lokmayı aldım. Bir lokmayı ısırdım. Dedim ki böyle lezzet yok. Ben bunu çekmeliyim dedim. Bunu başta Doğan Başaran olmak üzere bütün herkes bilsin ki bu kuzu eti falan değil abi. Bu lokum, bu bal, bu İmroz koyununun ya da Gökçeada kuzusunun ve koyununun eti. Bir gün Türkiye bu ete ulaşacak. Vay be, biraz ağırlar.